Ütopya TV'den herkese merhaba. Ben Esma Akbalık. Haftanın çarpıcı gelişmeleri programıyla sizlerleyiz. Bu haftaki konuğum Faysal Sarıyıldız. Bunu birçoğumuz tanıyoruz. Önemli bir Kürt siyasetçisi. Şırnak HDP eski milletvekili ve son birkaç yıldır zorunlu olarak sürgünde yaşamak zorunda kaldı. Sayın Sarıyıldız, programımıza hoş geldiniz diyelim.
Merhaba Esma Hanım.
Programa hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz?
Çok sağ olun. Fena değil, uğraşıyoruz yani.
Uğraşıyorsunuz.
Çok iyi olmak pek mümkün olmuyor. Çünkü halk ve hareket olarak olağanüstü bir zamanı yaşıyoruz. Yakıcı bir zaman yaşıyoruz. Ve bunun stresi falan ama her şeye rağmen mücadele etmek güzel.
Evet. Şimdi değerli izleyiciler, biliyoruz ki Kürdistan'da gerçekten çok önemli gelişmeler oluyor. Dört parçada diyelim. Fakat biz daha çok Kuzey Kürdistan'daki gelişmelere odaklanıyoruz. Faysal Sarıyıldız gerçekten Kuzey Kürdistan'daki gelişmelere hakim bir siyasetçi. Bu yönüyle epeyce deneyim ve birikim sahibi. Biz şimdi bu son dönemlerde özellikle CHP'nin yeniden bir çözüm süreciyle ilgili söylemlerinden dolayı hareketlendik, heyecanlanıyoruz. Özellikle Kürtler bu yönlü çok daha neler yapabiliriz şeklinde bayağı bir tartışmalara başladılar. HDP bu yönüyle bir deklarasyon hazırladı vesaire. Şimdi biz bugünü tartışmadan istiyorum ki şöyle bir 2013-2015'e gidelim. Çünkü bu süreci Faysal Sarıyıldız çok yakından yaşadı. 2013-2015 süreci gerçekten bir çözüm süreci miydi? Bu süreçte neler yaşandı?
Buyurun, sizi dinliyoruz. Kısa bir şekilde, çünkü buna ilişkin çok detaylı sorularımız var. Belki kısaca bir hatırlatma yapayım yine de. Bu süreç, yani 2013-2015 sonrası hakikaten korkunç, kanlı bitti. Türk Devleti'nin yapmış olduğu açıklamalarda 8 binin üzerinde Kürt burada vahşice katledildi. Çocuklarıyla, dedeleriyle, gençleriyle diri diri yakıldılar. Yüz binlerce insanımız göç etmek zorunda kaldı, göçertildi. Onlarca yerleşim alanlarımız yerle bir edildi. Ve ondan sonra uzun ve büyük bir sessizlik dönemi yaşadık. Buyurun, söz sizde. Bu konuda ne anlatmak istersiniz?
Evet. Esma, demin sizi dinlerken sesinizi almakta zorlandım. Umarım seyirci, şu an bizi izleyen, dinleyen arkadaşlar, insanlar da bu sıkıntıyı yaşamazlar. Şu an ben konuşurken rahat sıkıntı yaşamıyorum. Bilmiyorum.
Evet, bir ses geliyor. Doğru söylüyorsunuz. Ben de bir hışırtılar duyuyorum. İlk defa böyle oluyor. Bu herhalde büyük ihtimalle sizden dolayı.
Ha, olabilir. Yani devam edebilirim değil mi bu halde?
Konuşun bakayım. Az önce konuşurken ses netti ama ben konuşurken daha çok bir hışırtılar oluyor. Anlayamıyorum neden. Oysa burası çok sakin bir ortam.
Ben bulunduğum yerde öyle. Evet. İnternet hattıyla ilgili olabilir. O zaman ben devam edeyim müsaadenizle.
Evet, buyurun.
Şimdi Esma Hanım, az önce sizin de ifade ettiğiniz gibi neredeyse 30 yıllık kanlı, acılı bir çatışmalı süreçten sonra 2013 yılında Kuzey Kürdistan ve Türkiye'de yeni bir süreç başladı. Kimisi bu sürece işte barış süreci dedi, kimisi diyalog süreci dedi, kimisi müzakere süreci dedi. Yani ismi ne olursa olsun kıymetli bir süreçti. Çünkü artık insanlar ölmüyordu, analar ağlamıyordu. Çünkü Kuzey Kürdistan'da geride bıraktığımız 30-35 yıllık süre zarfında çok korkunç devlet baskıları yaşanmıştı. Köyler binler halde yakılmıştı. İnsanlar binler halinde kaçırılıp faili meçhuller öldürülmüştü. Asit kuyularına atılmıştı. Ya bu süreçte yani bir halka aklınıza gelebilecek her türlü acı yaşatıldı. Ama bir yerden sonra işte silahlar nihayet sustu. Daha önce de PKK hareketinin birkaç kez ateşkes çağrısı oldu, kararı oldu ama karşılık bulamadığı için pek yaşama geçmedi. Yani en son 93'te biraz yani ciddi bir gelişme yaşandı. Ama Türk Ulus Devleti o zaman Cumhurbaşkanı, yani Özal'ı dahi öldürecek kadar o sürece çok pervasızca şiddeti esas alarak yöneldi ve o sürecin gelişmesine izin vermedi. Ama 2013'e gelindiğinde artık yani başka bir dönem yaşanıyordu. Siyasal iktidar, yani Türk Ulus Devleti'ni temsil eden AKP açısından da bir fırsattı. Çünkü artık bir yerden sonra krizi derinleşecek. Bu birçok hükümete böyle olmuştur. Gelen yeni bir hükümet yeni şeyler vaat ederek bir müddet.
Pardon, ben şöyle bir araya girmek istiyorum. Ya seste bir sorun var. Ben izleyicilerin çok daha rahat izleyebilmeleri ve anlayabilmeleri açısından acaba ben şu an konuşurken aynı ses gerçekten müthiş bir hışırtı oluyor.
Maalesef siz konuşurken, ben konuşurken hışırtı olmuyor ama siz konuşunca aynı sorunu ben de burada yaşıyorum. Sesinizi almakta zorlanıyorum.
Evet. Şimdi bilemiyorum nasıl organize etsek bu işi. İlginçtir. Programa başlamadan önce böyle bir sorun yoktu fakat. Acaba ben kendimi bir alayım.
Evet, evet.
Şöyle bir girip çıkış yapayım. Bir bakayım benden mi kaynaklı? Çünkü bu teknik sorunu gidermezsek çok verimli Acaba şimdi nasıl ses? Yok, pek.
Evet. Sanki devam ediyor.
Tek aynı hışırtı var. Evet. Değişmedi. Ben konuşurken ses geliyor mu o hışırtının dışında? Daha önceleri hiç böyle olmamıştı.
Evet, siz konuşunca neredeyse ses hiç anlaşılmıyor. Çünkü büyük bir hışırtı eşlik ediyor.
Ha. Evet, ben de sizi çok iyi anlayamıyorum açıkçası. Siz bir çıkıp tekrar bir giriş yapabilir misiniz?
Efendim?
Siz bir çıkıp tekrar yeniden giriş yapabilir misiniz?
Tamam, öyle yapalım.
Bak şimdi az önceki linkten tekrar giriş yaparsınız. Şimdi ben sizi aşağı alayım.
Tamam.
Geri çıkın.
Çünkü önemli bir konu tartışıyoruz değerli izleyiciler. Hakikaten ses iyi olmayınca programın verimliliğin kalitesine de gerçekten gölge düşüyor. İstiyoruz ki konuşmalar net anlaşılsın. Sonuçta kayıt altına alınıyor. Sanırım bir iki saniye sürmedi. Tekrar geri geldi. Fakat fazla değişen bir şey olmadı.
Maalesef Alanı da devam ediyor. Az önce çekildiğinde sesi
Fakat sanıyorum sizde internet biraz zayıf mı? Sizde sanıyorum internet biraz zayıf.
Maalesef bu ışıltı giderek artıyor.
Evet, herhalde böyle bu şekilde devam edeceğiz gibime geliyor. Buyurun, kaldığınız yerden devam edin bence. İzleyiciler bize yazabilirler. Acaba kendileri rahat duyabiliyorlar mı? Lütfen izleyiciler bize bir not yazabilir misiniz? Ses nasıl geliyor? Konuşmalar anlaşılıyor mu? Evet. Buyurun devam edin. Az önce bıraktığınız yerden.
Evet. Yani sözüne yani 2013 ile 15 yılları arasında bir çatışmasızlık süreci vardı. Kıymetli bir süreçti. Çünkü bu süre boyunca insanlar ölmedi ve Kürt halkı da Türkiye'deki muhalif kesimler de temel taleplerini demokratik, legal siyasetin imkanlarıyla sürdürme imkanı kısmen buldular. O ortamda HDP büyük oranda toplum içerisinde örgütleme çalışmalarını sürdürdü. Tabii o sürecin muhataplarından biri Sayın Öcalan'dı. Çünkü bu süreç Sayın Öcalan'ın öncülüğüyle başladı. Onun yoğun çabalarıyla oldu. PKK hareketini o ikna edebiliyordu. O ikna etti ve 6 milyon, yani milyonlarca insanın irade olarak benimsediği, gördüğü bir insandı. O açıdan devlet açısından da önemli bir muhataptı. Bu süreç tabii iki kadar pardon. Esra Hanım.
Buyurun, dinliyorum. Hayır, evet. Dinliyorum. Buyurun, devam edin.
Yani tabii bu süre zarfında şey yaşandı. Yani DAEŞ'in Erdoğan iktidarı tarafından desteklenen, dünyanın birçok yerinden devşirilip toplanıp sonra Suriye üzerinden Orta Doğu'ya gönderilen DAEŞ diye Selefist, fundamentalist, radikal dinci bir örgüt vardı. Katil bir terör örgütü vardı. Ve Erdoğan bir yerden sonra Kürtlerin de yani Rojava'daki, yani Suriye'deki kaostan yararlanan, yani neredeyse Türkiye'de olduğu gibi 100 yıldır inkar edilen kimlikleri kabul edilmeyen 3 milyona yakın Kürt orada ortaya çıkan kaostan aslında bir devrimle devşirdiler. Yani 2012 yılında Rojava Kürdistan'ında, Kuzey Suriye'de 3 kanton ilan edildi. Türk Ulus Devleti Rojava'daki gelişmeyi Türk Ulus Devleti açısından büyük bir tehdit olarak algıladı. Ve tabii o süreçte ben de o zaman yani 2014 yılının başında cezaevinden çıktım. Toplumun o çatışmasızlık ortamda nasıl örgütlendiğini de çok yakından izleme, görme imkanım oldu. Artık toplum kendi birçok alanda örgütledi. Sivil bir örgütlenme gelişti. Toplum kooperatifleşmeye gitti. Hukuksal sorunlarını kendisi, kendi bünyesinde oluşturduğu organlara taşıdı, halletmeye çalıştı. Belediyeler demokratikleştirildi çünkü yani 100 yıllık ulus devlete bağlı belediyeler de genelde aynı iktidarcı, egemenlikçi yaklaşımla belediyeleri idare ediyorlardı. Ama bir yerden sonra 100'ün üzerinde belediye elde ettik. 2011 seçiminden sonra belediye bir sonraki yerel seçimde belediye sayımız bir anda ikiye katlandı, 100'ün üzerine çıktı. Ve muazzam bir sivil toplum iradesi ortaya çıktı. Ama tabii o süreçte 2013 yılında Sayın Öcalan'ın Amed'deki Nevroz'da yaptığı çağrıdan sonra ateşkes ilan edildi. PKK tarafından da benimsendi. Yalnız o anlaşmanın hatları, detayları Dolmabahçe mütabakatında görülmeye başlandı. Yani ona göre ne olacaktı? Aslında Kürdistan'da savaşa son verilecekti ama dağda binlerce PKK militanı vardı. Cezaevlerinde 10 binin üzerinde Kürt siyasi tutsak vardı. Bu insanların da gelip demokratik siyaset alanına dahil olması için yasal değişiklikler yapılacaktı. Anayasa değiştirilecekti. Bunların önündeki engeller kaldırılacaktı. Kürdistan'daki karakol inşaatlarına, baraj inşaatlarına son verilecekti. Tabii o süre yani 2013'ten itibaren PKK anlaşmadaki gibi güçlerini büyük oranda Türkiye'nin dışına çekmeye başladı. Yalnız bunu eş zamanlı olarak devletin de Kürdistan'da yığılmış aşırı askeri potansiyeli geri çekecekti. Tabii devlet bunu yapacağına o süreçte karakol inşaatlarına hız verdi. 2014'ten itibaren 2014 Ağustos'unda belki hatırlıyorsunuz Şengal DAEŞ tarafından kuşatıldı. 500 bine yakın Ezidi yani toplumun yaşadığı bir yerde korkunç bir katliam gerçekleşti. Hatta Kürt Özgürlük Hareketi olmasaydı belki on binlerce insan ölebilirdi. Hemen akabinde Kobani kuşatıldı. Hepimizin gözü önünde Erdoğan aslında DAEŞ'i bir araya getiriyordu. Urfa'da, Antep'te ve benzeri yerlerde benim sözünü ettiğim barış süreci tabir ettiğimiz çatışmasızlığın hakim olduğu 2014 yılıydı. Hepimizin gözü önünde birçok yerde DAEŞ'in Türkiye'de toplandığı üsler oluşturuldu, merkezler oluşturuldu ve bunlar çok aleni bir şekilde Rojava'ya aktarıldı. Tabii o zaman Türk medyasında da yoğunca yer almaya başladı. Devletin içerisindeki dinamikler, işte cemaat ve Erdoğan aslında çelişkileri o zaman ortaya çıkmaya başladı. Erdoğan çünkü çok aleni bir şekilde yüzlerce tır dolusu silahı Rojava'daki DAEŞ'lere aktarıyordu. Devletin içerisindeki çelişkiler nedeniyle o zaman bu ifşa oldu tabii. Tabii biz Kobani sürecinde 2014 yılının Ekim ayında 3-4 ay boyunca Suruç Kobani sınırında on binlerce insan nöbet tuttu. Tabii çatışmasızlık süreciydi. Yani göz göre göre yüz binlerce insanın yaşadığı Kobani kenti bir iki ay önce da Şengal'de yaşanan katliama benzer bir katliamla, hatta çok daha korkunç bir katliamla karşı karşıyaydı. O zaman Kuzey Kürdistan'da milyonlarca insan öfkesi bir anda patladı. Çünkü yani o süreç barış süreciydi, çatışmasızlık süreciydi. Ama Erdoğan şahsında Türk Ulus Devleti o ortamdan yararlanarak Rojava'da oluşan Kürt iradesini, toplumsal iradeyi büyük bir katliamla boğmak istiyordu. Tabii o ilk patlak o zaman verdi. O zaman yüz binlerce insan, hatta milyonlarca insan Kuzey Kürdistan'da alanlara döküldü. İşte bu Koban 6-7 Ekim olayları dedikleri süreç yaşandı. Muazzam bir halk alanlara dökülünce Erdoğan DAEŞ'i destekleme konusundaki yardımlarını, çabalarını biraz daha örtük bir şekilde yapmak durumunda kaldı. Büyük bir direniş ve bedelle Kobani aslında düşmekten kurtuldu. Kobani kurtulmasıyla tabii Kürtler uluslararası kamuoyunda artık çok daha bilinir bir hale geldiler. Kürt Özgürlük Hareketi'nin felsefesi, değerleri, paradigması görülmeye başlandı. Sayın Öcalan'ın o süreçteki rolü çok daha belirgin bir şekilde görülmeye başlandı. Ama tabii Şey de yaşandı o süreçte, yani biliyorsunuz 20 Temmuz 2015 yılında o zaman şeyde Suruç'ta büyük bir patlama yaşandı. ESP'li 33 genç katledildi. Bu insanlar Türkiye'nin dört bir yanından bir araya gelerek Kobani'de yetim kalmış çocuklara yapmak için oraya gitmek isteyen pırıl pırıl gençlerdi. Bu yaşanınca tabii bu şeyle ilgili ben aslında 7 Haziran 2015 seçimleri yaşandı. Benim sözünü ettiğim bu olaylar ondan hemen sonraydı. Ve düşünebiliyor musunuz? Mesela devlet o süreçte adım atması gerekirken savaş siyasetini benimsemeye başladı. Öyle olunca maalesef sözünü ettiğim süreçte büyük bir darbe aldı. İlk kez Cizre'de insanlar barikat oluşturmaya başladılar. Cizre, Nusaybin, Şırnak gibi yerlerde. Çünkü artık devlet şeyden sonra, özellikle Suruç patlamasından sonra Ceylanpınar'da bir provokasyon yaşandı. İki polis de öldürüldü. Daha sonra bu polislerin de devlet içerisindeki psikolojik savaş dairesinin bir marifeti olduğu ortaya çıktı. Çünkü itham edilen gençlerin hepsi beraat etti. Ama o iki polisin öldürmesi Kuzey Kürdistan yeni bir savaşın gerekçesi yapıldı. Bir hafta içerisinde, ben hızlı hızlı toparlamaya çalışacağım. Bir hafta içerisinde Kürdistan'da birçok siyasi operasyon yapıldı. 1000'e yakın insan gözaltına alındı. Kürdistan boydan boya tekrar savaş uçaklarıyla bombalandı. O süreçte Cizre gibi yerlerde birçok yerde barikatlar oluşturuldu. Hendek tabir edilen barikatlar oluşturuldu. Nusaybin, Şırnak ve birçok yerde daha, Diyarbakır, Sur, Gever ve benzeri birçok yerde bu oluşunca devlet bunu yeni bir katliamın gerekçesi yapmak istiyordu. O zaman Sayın Öcalan'la bir görüşme sağlandı. Sayın Öcalan devletin provokasyona gelinmemesi gerektiğini ifade etti. Hatip Dicle o zaman İmralı heyetinde yer aldığı için Sayın Öcalan'ın mesajını gelip Cizre'de bir mitingde halka açıkladı. 50 bin insan o mesajı büyük bir coşkuyla karşıladı. Hatip Dicle Cizre'den henüz ayrılmadan biz hendekleri kapatmaya çalıştık. Ama o esnada henüz 12 yaşında olan Nihat Kazanhan diye bir çocuk kafasından vurularak katledildi.
O zaman anladı ki devlet ısrarla o süreci bozacak ve binlerce, belki on binlerce insanı gözaltına alacak. Bunun karşısında da halk öz yönetim direnişlerini büyüttü. Tabii bu hepimizin yakından izlediği kanlı yeni bir sürecin başlangıcı oldu. Devlet çok korkunç savaş suçlarına bulaştı. 2014 yılında biz barışı tartışırken meğer devlet o zaman bir masanın etrafında özel harp dairesi, kamu güvenliği müsteşarlığı, hükümet, Genelkurmay Başkanlığı bir araya gelerek çökertme planı ismini verdikleri bir katliam planı hazırlamışlardı. Barış ortamında bu hazırlanmış bir plandı. 2015 yılının sonlarına doğru uygulamaya sokuldu. Geçenlerde cemaate yakın bir gazeteci olan Cevheri Güven bir programda şunu açık bir şekilde ifade etti. Dedi ki, pardon, siz bir şey mi diyecektiniz Esma Hanım? Ben çok mu hızlı devam ediyorum? O zaman devam edeyim. Şimdi, Cevheri
Ben aslında inanın ki yani bu programı sabırsızlıkla bekledim. Çünkü size gerçekten sormak istediğim çok soru vardı. Sadece benim değil, kamuoyunun merak ettiği, cevap bekleyen çok soru var döneme ilişkin. Fakat ne yazık ki sesten dolayı başarılı, sağlıklı bir program yapamıyoruz. Çok yani uyarılar geliyor, ses anlaşılmıyor diye konuşmalar. Şimdi bu koşullarda devam etmek ne kadar sağlıklı olur hiç bilemiyorum.
Ben de
Çünkü hakikaten sormak istediğim şeyler var ama ses sorunu var, anlaşılmıyor. Duyanlar not yazıyorlar, telefonlar geliyor, anlaşılmıyor diye. Yani oysa çok önemli açıklamalar yapıyorsunuz. Benim bu arada sormak istediğim birçok soru var aslında. Fakat anlaşılmadığı için bu programa bu şekilde devam etmenin çok sağlıklı olabileceğini zannetmiyorum. Sanıyorum siz de benimle aynı görüştesiniz. Yani boşuna kendi kendimize konuşmuş olacağız. Çok üzgünüm. Fakat
maalesef ben de sesinizi anlamakta çok zorlanıyorum. Muhtemelen bu halde program izlenmez çünkü anlaşılmıyor.
Ya çok üzgünüm gerçekten. Sizinle o zaman biz şey yapalım. Burada bence noktalayalım. Çünkü soracağım soruları tam anlayamayacaksınız. Vereceğiniz cevaplar izleyiciler tarafından anlaşılamıyor. Bence biz burada bu teknik nedenden dolayı bu program böylece burada noktalayalım. Fakat Değerli izleyicilere buradan sözümüz olsun. Sizinle tekrar biz bu programı yapalım en kısa zamanda. Biliyorum ayağınızın tozuyla geldiniz, zaman ayırdınız. Gerçekten çok teşekkür ederim. Çok naziksiniz. Fakat bu sorundan dolayı ne diyorsunuz? Hemfikiriz değil mi?
Konu epey hepimizi ilgilendirecek kadar önemli. O açıdan bence de sesimizin anlaşılacağı bir zamanda bu programı yaparsak çok daha verimli olur.
Bence de öyle yapalım. Ben size tekrar çok teşekkür ediyorum. İzleyicilerden de özür diliyorum böyle bir sorunu çözemediğimiz için, sağlıklı bir program olmadığı için. Fakat en kısa sürede biz tekrar Faysal Sarıyıldız'dan bu konuyu huzurunuzda tartışacağız. İstediğimiz bütün soruları soracağız. Tekrar bize bütün cevapları verecektir. Size teşekkür ediyorum. Değerli izleyicilere teşekkür ediyorum. En kısa sürede görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın, sevgiyle kalın deyip ve programı bugün maalesef böyle yarım bitirmek zorunda kalıyoruz. Hiç iyi olmadı fakat beklemediğimiz bir şeydi.